Arkadaşlar merhaba. iPhone telefonlarda Wi-Fi'nin şifresini Q R kod olarak nasıl paylaşabilirsiniz? Bu videoda sizlere anlatacağım. Öncelikle parolalar kısmına geliyorsunuz. Buradan Wireless LAN olabilir ya da Wi-Fi olabilir. Ben de Wireless LAN. Bu alana tıklıyorsunuz. Bakın üç tane Wi-Fi ağım var. Yutkun, Pamuk, Türk Telekom. Şifresini paylaşmak istediğinizin üzerine geliyorsunuz. Mesela Pamuk'a tıklayalım. Buradan alt kısımda A Q R kodunu göster diyor. Bu alana basıyorsunuz. Artık bu internet adresine bağlanmak isteyenler, bu Wi-Fi internet adresi diyorum, Wi-Fi'ye bağlanmak isteyenler telefonlarından kodu okuyarak bağlanabilirler. Umarım bu konuda sizlere yardımcı olabilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkürler.